Plaklar, paralar, pullar, gazoz kapakları.
Gözlerinde son bir bulut gül pembe hala.
Ankaralı antika severler her ayın ilk pazarı aynı yerde buluşuyor. Ayrancı Antika Pazarı.
Antika meraklısıyım. Her ayın başında buradayım. Çok seviyorum. Zevkle geliyorum. Enteresan, ilginç. Tarihimizi görüyoruz. O çok güzel bir şey.
yüzde yetmiş ya da yüzde seksen kişi e, geçmişi yad etmek için burada dolanıyor. Yani bazen de gördüğü ilginç şeyleri satın alıyor.
Çok güzel ama biraz da pahalı geliyor.
Seversin sevmez, gel dersin gelmez. Bu acı bitmez, çaresizim çaresiz.
Tarih kokan tezgahlarda birbirinden ilginç antikalar bulunuyor.
Şimdilerde herkesin cebine girmeyi başarmış cep telefonları da bu tezgahlarda. Bu elimde görmüş olduğunuz telefon dünya üzerinde üretilen ilk cep telefonu.
Fransız tansiyon aleti, ilk çıkan tansiyon aleti. Ülkemizde kullandığımız kibritlik, el yapımı bunları.
Şimdilerde görmeye pek de alışık olmadığımız mutfak malzemeleri koleksiyonerlerden oldukça talep görüyor.
Victoria döneminden kalma bu çocuğa mama yedirirken e, kalan yemeği kaşığa itmek için Victoria döneminden kalma gümüş kaplama bir parça. Bu da yine Victoria döneminden kalma gümüş kaplama yine e, zeytin almak için. Bu da mesela fırına koyuyorsunuz patates pişirmek için fırında.
Seçkin antikacıların tezgah açtığı pazarda en çok ilgi görenlerin başında ise plaklar bulunuyor.
Plaklara karşı ilgi çok fazlalaştı. Ee, yani daha iyi oldu. En azından Türkçe pop tarihimiz en azından bilinmeye başlandı.
Ya ilgi çok güzel. Şimdi arz talep meselesi.
Kimi plaklarsa hem manevi değeriyle hem de fiyatıyla dikkat çekiyor.
Ayrancı Antika Pazarı'nın en pahalı plaklarından biri var elimde. Kaç para plak?
Ee, şu anda bin beş yüz lira.
Gençler de antikalara büyük ilgi gösteriyor. Kimi sadece tezgahları gezerken kimi ise koleksiyonuna bir parça daha ekliyor.
İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika'nın vatandaşlarına dağıttığı gaz maskesi de bu tezgahlardaydı ve meraklısına ulaştı. Niçin aldınız efendim? Biliyor muydunuz?
Ee, kısmen bu konuda bildiğim birkaç tane bilgi var. Baktığınız yuvarlak camlar Birinci Dünya Savaşı modellerine aittir. Ee, İlginç bir şekilde ben gaz maskesi koleksiyonu yapıyorum Türkiye'de. Hakkında bu konuda ilgiliyim ve hani bunlar da değerli parçalar. Bulunca gerçekten çok sevindim. Koleksiyonum için önemli bir parça bu.
Hep geldiğimiz yer zaten. Ya bizim hipsterlığımızdan kaynaklanıyor herhalde. Biraz eskiye özlem diyebiliriz.
Plak bakıyorum, plak topluyorum. Elimdekileri çıkarıyorum. Pazar güzel oluyor. Fiyatlar açısından da uygun oluyor.
Sıfır malı her yerden alabilirsiniz. Ama antika eşya bir yaşanmışlıktır.
Buraya yaklaşık iki senedir geliyorum. Her ay geliyorum. Yani e, bir takım malzemeler buluyoruz.